Kerim'de erkeklerin göbeği altından diz kapağı altına kadar örtmeleri farzdır. Kadınların, evet, kadınların 1934'te her zaman söylüyorum, devlet tarafından bastırılan Elmalı Hamdi Yazır Hoca'nın Hak Dini, Kur'an Dini Yeni Meali Türkçe Tefsir sefine bakabilirsiniz efendim. Resmi tefsirdir. Orada beyan edilene göre evet vel yatribhunne bi humuruhinne ala ciyubihinne ve la yubdine zinetehunne mesela ayetlerden biri. Kadınlar başlarını örtsünler, örtülerini yanlarına salsınlar. Yani saçları gözükmesin, kulakları, boyunları, gerdanları gözükmesin, vücudun güzellikleri, kolları, bacakları, göbekleri, gerdanları gözükmesin. Allah'ın emri bu efendim. Başka ayetler de var tabii. Başka ayetler de var. Bu lütfen o devlet tefsirine bakabilirler. Devletin basılı tefsirine bakabilirler. Başka tefsirler de var tabii. Evet, bakabilirler. Kur'an'da kesin ayet varken bunları hiç düşünmeden şimdi evet ben müminlere hitap ediyorum. Müminlere hitap ediyorum. Kur'an'da olanları size aktarıyorum. Dinde ilave yapmak asla caiz değil. Dinin hükümlerini de eksi söylemek de caiz değil. Olduğu gibi aktarmaya çalışıyorum. Onun için bak kitaptan okuyorum. Size aktarıyorum. Şimdi Paris'te, Londra'da, Washington'da ve diğer Roma'da, şurada, burada böyle giyiniyorlar diye. Şimdi televizyon da var tabii. Kadınlar bakıyorum Ayşe Müslüman, Fatma Müslüman, Aliye Müslüman. Yani Müslüman, Müslüman, böyle Müslüman fakat başını örtmüyor, göğsünü açıyor. Sadece hatta şimdi sokakta benim gördüğüm bikiniyle sokağa çıkıyor, altına hiçbir şey giymiyor. Üstünde de memelerinin araları gözüküyor. Yani Müslümanım diyor. Benim kalbim temiz diyor. Niye günah olsun diyor. Bunun kaç defa böyle soruyla karşılaşmışız efendim. Çünkü televizyonda konuştuğum için tanıyorlar. Sokakta niye günah olsun? Benim kalbim temiz. Ben kötülük düşünmüyorum. Ama Allah Celle Celaluhu kalbi temiz olanlar hariç dememiş. Bunlar evet kötülüğe giden yolu kapamak derler buna. Evet şimdi sokaktaki her insan iradesinin sahibi olamaz. Allah'ın nefsini tahrik eden yerlerini gösterdiği zaman onun hakkında iyi düşünmez, kötülüğe sevk eder. Yani işte bu kötülüğe giden yolu kapatmak, evet denir buna. Onun için Cenab-ı Hak bunları haram kılmış. Evet, mahrem olanlara, birbiriyle evlenemeyenlere bundan şey değil. Ama evlenebilecek erkeklere karşı kadınlar Gözü yani üstünde saçın bittiği andan çenesinin altına kadar, kulak dahil değil, iki kulak arası, yüz, bilekte el ve topuktan itibaren ayakları hariç vücutlarını gösteremezler. Gösteremezler. Ayrıca belli edemezler. Şimdi çok dar elbise giymek, o tefsiri, devlet tefsirine bakın efendim. Dar giymek, mesela çok dar giyiyor, vücudun hatları olduğu meydanda. Bu örtünmemiş sayılır efendim. Bizim 30 cilt halinde, 31 cilt halinde tercüme ettiğimiz İslam fıkhının ana kaynağı olan Serahsi'ye bakabilirsiniz. Ve oradan tahkik edebilirsiniz. Bu tefsire de bakabilirsiniz efendim. Evet, böyle dar elbise giymek giymemiş gibidir. Ayrıca elbise giymiş ama altı görünüyor. Bu da giymemiş gibidir. Bunlar dinde böyledir. Dinde böyledir. Bunları yapmayan haram işler, günah işler. İnkar etmedikçe günah işleyen kafir olmaz. Bunu Allah affederse affeder ama Allah affetmezse hesabını verir.